Her 100 konuttan 8'ini yabancılar alıyordu.
Daire var, satılacak ama insanlara ulaşamıyor. Dolayısıyla satmak isteyen satamayacak, almak isteyen alamayacak.
Konut fiyatları kiralamada çok ciddi arttı. Asgari ücretli olan vatandaşlar zorlanıyor. Sen yatırımcıya konut satmazsan senin kiralayacağın konutlar kimin tarafından kiralanacak?
Tabii ki. Bu deprem İstanbul'da olursa ne yapacağız? Altından kalkabilir miyiz? Gerçekten tüylerim diken diken oluyor bu noktada.
Doğru. Bu kadar her şeyi geliştirdik. Bir lükse alıştı alıcı. O lüksü ellerinden almaya hiçbirimizin hakkı yok.
Depreme dirençli yapılar yapmamız lazım. Nedir bu depreme dirençli yapılar? İnsanın psikolojisini, insanın canını, insanın malını koruyan konutlardır. Ve biz de Japon konutlarını depreme dirençli yapılar inşa ederek insanların deprem korkusunu da ortadan kaldırmak niyetindeyiz. Değerli izleyicilerimiz, İnşaatın Gerçekleri programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok değerli konuğum Nilüfer Hanım, Nilüfer Kas. Nilüfer Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Sağ olun Okan Bey.
Nilüfer Hanım gazetecilik geçmişi olan ve şu anda da gayrimenkul alanında uzman değerli konuğum. Nilüfer Hanım, bugünkü konumuzun ve güncel olarak da piyasanın yasakları, yani gayrimenkul sektöründeki yasaklar birçok insanı etkilediği için bu konuya sizin öncülüğünüzde değinmek istiyorum.
Hı hı. Tabii ki. Şimdi Okan Bey, ben bu işin, emlak sektörünün işçisi konumundayım. İşçisiyim. Siz patronu <laughs> konumundasınız.
Evet. Estağfurullah.
O yüzden işin işçisi gözüyle bütün bu sorularınızı cevaplayacağım.
Evet.
Çünkü burası çok büyük bir sektör. İnşaat bir kere ekonominin çok ciddi bir lokomotifi. Burada işler durduğu zaman ekonomiyi çok ciddi etkiliyor. O yüzden bizim ekonomiyi durdurmamak için bu sektörü desteklememiz gerekiyor. Ama maalesef son alınan böyle yeni yıldan önce 24-25 Aralık'ta bizim 1426 hesap kapatıldı.
Sosyal medya olarak çok ciddi bir sayı.
Sosyal medya hesabı kapatıldı. Onlardan biri de benim. Ve ben de mağdurum.
Siz de mağdursunuz.
O yüzden <laughs> içten böyle şeyle konuyu anlatabileceğim.
Çok güzel.
Bir gazeteci arkadaşım sayfamı göremediğini söyledi 24 Aralık'ta. Ben 3 gün boyunca deli divane gibi bunun nedenini öğrenmeye, Meta'ya ulaşmaya çalıştım. Meta diyor ki sayfanız açık. Sonra 27 Aralık'ta Ticaret Bakanlığı web sitesinden bir şey yayınladı. Dedi ki işte özellikle sosyal medya üzerinden tanıtımlarda dolandırıcılığın çok yaygın olduğunu görüyoruz. Biz bunu önlemek, fiyat politikalarını işte desteklemek, şunu yapmak, bunu yapmak için 1426 hesabı kapattık dedi. İyi de bu hesaplardan biri ben olmamalıyım. Çünkü ben temiz ticareti savunan, kendi sisteminde Vergisini ödeyen, bununla ilgili dereceleri olan bir danışmanım.
Evet, evet.
Yani eğer bununla ilgili bir şey yapılıyorsa burada ben olmamalıyım diye düşündüm.
Peki neden kapatılmış?
Hala belli değil. Şöyle, bildiğim kadarıyla bu elektronik ilan doğrulama sistemiyle her şey kontrol altına alınmaya çalışılıyor biliyorsunuz.
Evet, evet.
Çok mağdur olan vatandaşlar da var. Çok haklılar. Bu konuda Ticaret Bakanlığı'nın hassasiyetine hiçbir şey demiyorum. Çok doğru bir şey yapıyorlar. Ama sapla samanı birbirine karıştırarak bu işi yaptılar.
Hmm.
Neye göre bunu belirlediler? Bunu da anlamak mümkün değil. Biz sosyal medyada artık ben, inşaat firmaları, sizler ve diğer bu işle ilgili olan herkes, özellikle sayfasında emlak ibaresi olanlar bundan sonra mercek altında ve tehlike altında.
Hmm.
Tanıtımınızı yapamayacaksınız. Bakın yaklaşık 20 gün sesim kısıldı benim.
Allah Allah.
Yani sesim kısıldı dedim. Sesimi duyuramadım, müşterilerime ulaşamadım. Dünya başka bir yere gidiyor. Şöyle söyleyeyim. Dubai'yi bugün Dubai yapan şey ne biliyor musunuz? Verdikleri gayrimenkul reklamları, verdikleri influencer'la yaptıkları tanıtımlar.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Biz 2025'e gelmişiz, ne diyoruz? Yok diyoruz. Sosyal medyada yasak olacak diyoruz.
Tabii özellikle sarı sitelerdeki taleplerin düşmesi ve buradaki Ticaret Bakanlığı'nın yaptığı çalışmalarla sosyal medyaya kaymıştı bu süreç. Şimdi bundan sonra nasıl bir süreç bekliyor bizi sizce?
Orada da muallakta her şey. Çünkü bakanlığa soru sorulduğunda biz kapatmadık diyorlar.
Hmm.
Meta'ya sorduğunuzda biz kapatmadık diyorlar.
Evet.
BTK'ya sorduğunuzda biz hiç kapatmadık diyorlar.
Kim kapattı bunu?
Kim kapattı?
<laughs>
<laughs> Fail olması lazım. Şimdi faili de şeye de bulmak lazım. Şimdi bir olay olur. Bu olay kimin işine yaradı sorusu sorulur ve fail öyle bulunur.
Evet. Evet.
Şimdi sosyal medya yasaklarında bu iş kime yaradı? Çok uzun bir süreden beri, özellikle son bir yıldır o sarı sayfa platformunun temsilcilerinin özellikle her platformda sosyal medyanın yasaklanması gerektiğine yönelik talepleri vardı. Biz yani bu yasakların en önemli faili bence sarı sayfalar. Doğal olarak ben kullanıcı olarak şunu soruyorum. Bunlar 1426 hesap yasaklandı. Yılbaşından önce yeni yılla birlikte bu platform %70 zam yaptı. İnanılmaz bir oran, bir tekelleşme söz konusu.
Evet, evet, evet.
Yani sonuçta emlak sektöründe var olmak isteyenler ilanlarını bir yere vermek zorundalar. Siz şirket sahibisiniz, tercih yapabilirsiniz.
Evet, evet, evet.
Ama ben gayrimenkul danışmanı olarak bir mülk sahibine ben ilanı oraya veremem diyemem. Açıklamayı yapamam, mecbur vermek zorundayım. Ama benim bir sözüm daha var mülk sahibine. Mülk sahibine diyorum ki ben senin ilanını her platformda yayınlayacağım, para harcayacağım ama bana bu alanı kapatmış oldular.
Yayınlayacağım.
Bakın biz evet zarar ettiğimizi düşünüyoruz ki zarar tabii ki dolaylı yoldan biz zarar edeceğiz. Sosyal medyanın kapanması ile ilgili, bize bu ilanlara kapanması ile ilgili ama sonuçta asıl zararı mülk sahipleri görecek. Şu anda mülk sahipleri bunun hiç farkında değiller.
Evet.
Çünkü bir konutun ortalama satış gün sayısı 70 güne kadar çıktı Okan Bey, biliyorsunuz.
Evet, evet.
Ve bu bangır bangır ilanlara rağmen bu gün sayısındayız. Şimdi bu yasaklar olduğunda biz alıcıya ulaşamadığımızda, sadece sarı sayfalarda kaldığımızda gün sayısı ne olacak? 90 güne 100 güne çıkacak.
Evet, evet.
O zaman asıl mağdur kim olacak? Mülk sahipleri olacak. Yani bunun görülmesi gerekiyor.
Kesinlikle. Bu konuyla alakalı ben de birkaç bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen.
Değerli izleyicilerimiz, Nilüfer Hanım çok ciddi bir konuya parmak bastı aslında. Bu bize nasıl bir etki yaratacak? Şöyle bir şey düşünün. Daire var, satılacak ama insanlara ulaşamıyor. Kişi daire almak istiyor ama daireye ulaşamıyor. Dolayısıyla satmak isteyen satamayacak, almak isteyen alamayacak. Önceki dönemlerde, dijital medyanın olmadığı dönemlerdeki hallerini düşünün. Binaların camlarına satılık ilanları asılırdı. Satılık ilanlara ulaşmaktaki zorluk piyasadaki fiyatları çok ciddi bir şekilde arttıracak. Bu noktada yasaklarla bir yere varamayacağımız aşikar. Ancak 2025'te daire fiyatlarının düşeceği beklentisi veya alımına yönelik yavaşlayacağı beklentisi gerçek anlamda benim düşünemediğim bir şey. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz Nilüfer Hanım? Mesela 2025'in fiyatlarını 24'e göre kıyasladığımızda nasıl bir tablo canlanıyor gözünüzde?
Biz önümüzü görmek için geçmişe bakmamız gerekiyor.
Tabii ki.
Geçmişte ne oluyor fiyatlamalarda? Türkiye'de her 2,5-3 yılda bir fiyatlar bir yukarı çıkıyor ve dip yapıyor.
Evet.
Yani bir alıcı piyasası, bir satıcı piyasasına. Biz 2023 Güneydoğu'daki o büyük depremden sonra şunu yaşadık. Dip yaptı. Hem satışlar hem talepler azaldı, hem fiyatlar düştü ama artık biz o döngünün sonuna geldik.
Evet.
Yani bir talep ertelemesi söz konusu. Çünkü kullanılan kredi miktarları azaldı. Nakitlerde hep alışveriş yapıldı. Ama Eylül ayı itibariyle bu artık alıcı dedi ki ben yeteri kadar bekledim arkadaş. Benim konut almam lazım dedi.
Evet.
Eylül, Ekim, Kasım, <clears throat> Aralık'ta rekor kırıldı. Neredeyse en çok konutun satıldığı 2022-2021 yılının 1 milyon 400 bin satışlarına biz bu sene bu kadar kötü halimizle yakaladık.
Çok önemli bir ayrıntı. Şimdi bu da şöyle bir şey. Şimdi biz üretici taraftayız. Üretici olarak biz şuna bakıyoruz. Konut üretimi için doğru zaman mı? Önümüzde engeller mi var, teşvikler mi var? Şimdi biz engeller görüyorsak eğer arzı azaltıyoruz inşaat firmaları olarak. Şimdi düşünün. Arz az ama talep yükseliyor ve müteahhitliği de sınıflandırmalarının da etkisi var. Artık her müteahhit her işi alamaz durumda.
Doğru.
Kaliteli müteahhitler iş seçer durumda. Dolayısıyla tahmininize yürekten katılıyorum. Bu taleplerin dayanamayıp, çünkü bir ihtiyaç var özellikle İstanbul'da.
Hı hı.
Talebin artması ancak arzın o denli artmamış olması fiyatları ciddi oranda arttıracağı beklentisindeyim.
Geçmişten bir örnek vereyim size Okan Bey. 2013 ile 2017 yılları arasında Türkiye'de konut arzı yılda 1 milyon 300 binlere kadar çıkmıştı.
Evet.
Ortalama 1 milyondu, 1 milyon 300 bine kadar çıktığı zamandı. Hatırlayın 2018'de o kadar fazla bir stok vardı ki elimizde.
Tabii ki, tabii ki.
Özellikle müteahhitler işe küsmüşlerdi, yaptığımızı satamıyoruz diye.
Kesinlikle.
Çünkü orada bir stok birikimi vardı. Fakat işte ondan sonra pandemi dönemi oydu, buydu. Biz artık yılda 400-450 bin konut üretebiliyoruz. Yani arzı azalttık.
Evet.
Bu sene de baktığımızda ilk verilere, yani ilk 3 çeyreğe baktığımızda 2024'ün orada da %30'luk bir arz azalması söz konusu.
Çok ciddi.
Yani burada biz şeyle konuşmuyoruz. Rakamlar bize diyor ki arz az, talep fazla.
Evet.
Bu nedir? Aradaki makas açıldıkça bu ne olarak yansıyor tüketiciye?
Tabii ki fiyat.
Fiyat artışı olarak yansıyor.
Evet, evet, evet.
Yoksa bana göre bu sene fiyatlar artar diyemiyoruz.
Evet, evet, evet.
Diyemeyiz. Bana göre sana göresi yok yani bu işin.
Tabii ki, tabii ki. Biz kesinlikle.
Yani matematik bize diyor ki fiyatın artacağını söylüyor.
Tabii.
O nedenle de bizim bu alıcı kitlesine ulaşmamız, dediniz ya brandalarla, artık sokak sokak emlak arayacağımız döneme gitmeyelim. Bu kadar her şeyi geliştirdik.
Evet, evet.
Yani artık bir lükse alıştı alıcı. O lüksü ellerinden almaya hiçbirimizin hakkı yok.
Kesinlikle. Evet.
Niye alalım? Sarı platform para kazansın diye mi? Ya bakın, temiz ticaretin kuralları vardır Okan Bey.
Evet.
O kuralların yönetmeliklerini siz koyarsınız, dersiniz ki yetkiliysen, işte MYK belgen varsa, yetki belgen varsa ve şu kurallara uyuyorsa sen ilan yayınlayabilirsin. Biz de tabii ki adımızın, özellikle emlak sektörünün adını kirleten veya bununla ilgili suları bulandıran hiçbir girişime zaten biz evet demiyoruz. Zaten karşıyız. Biz de bu mesleğin belirli bir noktaya ulaşmasını istiyoruz.
Kesinlikle.
Ama yani bir gece ben yaptım oldu, hadi kapattım, habersiz olmaz bu işler.
Tabii ki, tabii. Tabii ki. Nitekim ihracatçı kan ağlar duruma geldi.
Hı hı.
Bunu nasıl yaptık? İşte dövizi baskılayarak. Şu anda biz ihracat yapan da bir firma olduğumuz için bütün müşterilerimizi Çin'e, İtalya'ya ve diğer ülkelere kaptırmış durumdayız.
Evet.
Yabancılar bu vatandaşlık noktasında talepleri çok fazlaydı. O da ayrı bir konu değerlendirilmesi gereken ama şu anda yabancıların da küsmüş olduğu bir gayrimenkul sektörü mevcut.
Hı hı. Ortamdayız.
Bir de iç müşterilerimiz yani küserse Ne olacak?
Küserse ne olacak?
Sektör ne olacak?
Şöyle, şimdi emlak sektörü, gayrimenkul sektöründe atılan adımların etkisi hemen tabii tak diye olmuyor.
Tabii, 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 tabii.
Bir zamana yayılıyor.
Kesinlikle.
Şimdi bunun etkisini biz Şubat'ta, Mart'ta göreceğiz. Bu yasakların etkisini devam ederse, önlem alınmazsa.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ya aklın yolu bir.
Evet.
Bir akıl üstünlüğü getirerek yani bunun yolu çok kolaylıkla basit olarak yönlendirilebilir.
Evet. Evet, evet,
Yani bu yasak mantığını hiç doğru bulmuyorum.
evet.
Tekelleşmeyi doğru bulmuyorum. Bu bizi büyütmez. Bu bizi küçültür.
Evet. Evet.
Hepimizi işe küstürür. Yani bir de çark durduğu zaman siz iyi bilirsiniz, onu tekrar eski devinimine sokmak için 2 kat daha fazla çalışmak gerekir.
Kesinlikle.
Şimdi buna ne gerek var? Sonuçta yürüyen bir sistem var. Belirli, sonuçta biz vergi verilsin istiyoruz, devletimiz kazansın istiyoruz.
Evet.
Ama bu tarafta vergi verenleri de küstürürseniz o zaman hiçbir işe yaramaz aldığınız kararlar.
Kesinlikle. Son olarak da şu andaki yabancı müşteriler konusunda da birkaç bir şey söylemenizi rica edeceğim.
Tabii şimdi yabancıların özellikle Türkiye'ye ilgisinin olduğu yıllar 2017 ile 2022 yılları arasındaydı. 250 bin dolardan 400 bin dolara çıktı ama bu durdurmadı. Hatta pay oranı sanıyorum 2018-2019'daydı. %8,9'lara kadar çıktı. Yani şöyle dinleyenler için söyleyebiliriz oranı. Her 100 konuttan 8'ini yabancılar alıyordu. Şimdi o tren pandemiden sonra yavaş yavaş gitti. Hele deprem bunu çok olumsuz etkiledi. Bir de doların yükselişi bizim işlerimizi bu anlamda, yani yabancıya satış kısmında ciddi bir düşüşe neden oldu. Şu anda artık ya bizim ülkemizden yabancılar çok fazla konut alıyor, bize bir şey kalmıyor noktasından çıktık. Çünkü artık her 100 konuttan 1.2'sini, 1.3'ünü yabancı alıyor. Yani bir tane alıyor her 100 konuttan.
Evet, evet.
O nedenle o kısmı geçtik. Ama bizim yani burada yabancıya satılmasın değil. Yabancıya satılsın ama kuralları değişebilir. Ne olur? 400 bin dolar olmazsa 1 milyon dolar olabilir.
Evet.
O zaman kazandırma kısmı olabilir. Farklı kurallar olabilir. Denir ki bir yıl, 2 yıl burada ikamet edeceksin.
Evet.
Sonra sonuçta tüm dünyada sonuçta yabancıya konut satılıyor ama biraz daha zorlaştırılarak yapılıyor.
Gerçekten ihtiyacı olana. Tabii.
Dünya örneklerine bakılabilir.
Mesela Dubai şu anda 20 yılda müthiş bir para kazandılar, geliştiler ama sizin bu tutarlılık üzerine kurduğunuz diyalog, yani kuralların belirgin olması ve o belirlenmiş kuralların tutarlı olması ve piyasada uygulanma safhasında da kararlılığın olması noktasındaki düşüncelerinize katılıyorum. Kesinlikle böyle olması lazım. Gökten inen bir karar gibi olmamalı. Bunun bir sistemli ve uzun vadede kurgulanmış yapısıyla sektörü destekleyici. Bakın biz Sırbistan'da iş yapıyoruz.
Ödediğimiz KDV 2 ay içerisinde hesabımıza yatıyor. Devlet teşvik ediyor. Burada biz KDV iadelerimizi almak için vergi dairesine gittiğimizde 40 dereden su getiriyorlar.
Mahsuplaşmaya tercih ediyorlar.
Mahsur içinde hani aba altından sopa gösterme mantığıyla hani biz bunu öderiz ama şöyle gibi şeylerle.
Aha.
Dolayısıyla bizim ülke olarak gelişebilmemizin altında yatan en büyük nokta şu: bir, kurallar olmalı. İki, bu kuralların tutarlı olmalı ve sektörü destekleyici, her sektörün, tarım, sanayi, inşaat, her sektörü destekleyici olmalı. Bu konudaki fikirlerinizi de gönülden desteklediğimi tekrar belirtmek isterim.
Çok teşekkür ediyorum. Son bir şey söyleyebilir miyim Okan Bey?
Tabii ki, tabii ki.
Özellikle işte bu konut satışının yavaşladığı dönemlerde hep böyle şey deniyor, vatandaşlar, kızgın vatandaşlar işte postların altına diyor ki bırakın satılmasın, dokunmayın, almasın kimse.
Tabii, tabii, tabii.
İşte ben burada şuna karşıyım. Onlara şunu söylemek istiyorum. Eh güzel kardeşim, bunlar satılmazsa, bunlar alınmazsa, kiraya verilecek olan konut çıkmazsa, şimdi hepimiz ne diyoruz?
Tabii.
Ya konut fiyatları özellikle kiralamada çok ciddi arttı.
Kesinlikle.
Asgari ücretli olan vatandaşlar zorlanıyor.
Kesinlikle.
Sen yatırımcıya konut satmazsan senin kiralayacağın konutlar kimin tarafından kiralanacak?
Tabii ki, tabii, tabii.
O yüzden resmin hep bize gösterilen tarafını görüyor. Şu arkasına bakmayı bir türlü beceremiyoruz. Onu becerdiğimiz zaman daha ferah, müreffeh bir ülkeye sahip olacağız. Bir de onlar batsın ben çıkayım mantığıyla bu iş yürümüyor.
Kesinlikle.
Ülkece hepimiz ya birlikte çıkacağız feraha ya da hep birlikte karanlık günlere döneceğiz. Bizim amacımız herkesin mutlu bir mülkün olduğu, çatısının olduğu, tapusunun kendisine ait olduğu bir zamanda ve yasakların olmadığı bir zamanda yaşamak.
Kesinlikle. Evet. Evet. Çok güzel özetlediniz Nilüfer Hanım. Bir de Naci hocamız gelmişti. Geçen hafta konuğumuz Naci Görür hocamızdı.
İzledim.
Diyor ki biz diyor depreme dirençli yapılar yapmamız lazım. Nedir bu depreme dirençli yapılar? İnsanın psikolojisini, insanın canını, insanın malını koruyan konutlar diyor. Ve biz de Japon konutlarını yaparken kendisi şantiyemizi de gezdi. Teşekkürlerini de iletti. Biraz önce söylediğiniz çatısı olan ve tapusu kendilerine ait olan konuttan bir miktar evrildi bizim vizyonumuz. Kısaca ondan bahsedeceğim.
Tabii ki.
Depreme dirençli yapılar inşa ederek insanların deprem korkusunu da ortadan kaldırmak niyetindeyiz. Çünkü çok büyük bir bedel ödedik. Hatay, Maraş, Adıyaman buralardaki bedeller çok ciddi ve şöyle bir şey düşünüyorum. Bu deprem İstanbul'da olursa ne yapacağız? Altından kalkabilir miyiz? Gerçekten tüylerim diken diken oluyor bu noktada.
Doğru.
İşte kaliteli konutta yapmak bizim işimiz. Üreticilerin işi, bilinçli üreticilerin işi, bilinçli inşaat şirketlerinin işi. Kaliteli konutlar üreterek İnsanlarımızı korumamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Size çok teşekkür ediyorum Nilüfer Hanım.
Ben çok teşekkür ederim. Ne güzel bir sohbetti.
Çok güzel bir sohbetti. Değerli izleyicilerimiz, bugün yasakları ve tabii o yasaklarla bizi etkileyecek süreçleri değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.